Her işlerimiz müşkilat. İşlerimiz kilitlendi. Kilitleri açan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme Allah tasarruf vermiş. Onun için bu salavat ile kilitlerimiz açılacak inşallah Rahman. Şefaat makamını kim açacak? Makamı Mahmud'u. Bütün peygamberler mahşerde kilitlenecek, kilitlileri açan. Onun için Salatül Fatiha burada üç rivayet var. Üçünü de okuyabilirsiniz. Abdülkadir Geylani'den gelen var, Muhammed el-Bekri'den var, Ahmet Ticani'den var. Üçü de şey. Ne buyuruyor e, Muhammed el-Bekri Hazretleri? Bu Salatül Fatih, yani salavat, bana çok dua ettim Allah'a, yalvardım, bana öyle bir salavat öğret ki, ilham et ki, bütün salatların sırları, nurları, bereketleri, rahmetleri onun içinde olsun diye dua ettim, ettim, yıllarca dua ettim. Sonra gökten, nurdan bir sahife indi, o sahifede bu salavat öğretildi. Onun için bu salavatı hiçbir alim ve veli kendi derlemesiyle telif etmiş değildir diyor Ahmet Ticani olsun, diğer bütün meşayih. Ne diyor e, Muhammed el-Bekri Hazretleri? Ki İmam Derdir naklediyor, Saviler naklediyor, birçok ulema zikrediyor kitaplarda. Ömründe bir kere velev merraten, biz günde bir okumaya çalışıyoruz müdavemet için, günde bir kere okursan ehlinden sayılıyorsun diyor. Ömründe bir kere Salatül Fatih sigasıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salavat okumak nasip olan cehenneme girerse mahşerde beni arasın, yakama yapışsın diyor. Bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana mana aleminde müjdeledi diyor. Bu ne demektir? Bu şu demektir ki cehenneme girecek adama Salatül Fatih sırasını okumak nasip olmaz. Kaç tane bu hususta kaynak var? Bu lafzın Muhammedül Bekri. Muhammedül Bekri kim? Ebu Bekir Sıddık'ın torunlarından. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabrinden ona sesiyle bütün millet Ravza'da duydu. Barakallahu fike ve fî zürriyetike. Allah sana da zürriyetine de bereketler yaratsın diye bütün huccac Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabrinden sesini işitti, bu zata hitap etti. Çok büyük bir veli, Abdülkadir Geylani'den sonra benim ayağım bütün evliyanın boynunun üstündedir deme makamı buna ihsan edilmiş. Bu zata da nurdan sayfeyle bu Salatül Fatih ikram edilmiş. Bundaki manaları anlamanız için bu kitabı okursanız, dört yüz küsur sayfa, öyle bir ilimlerden keşf, yani keşfiniz açılır garantisi veremiyorum. İlminizdeki keşfiniz, yani manevi anlayışlarınız, Resulullah'ı tanımanız sallallahu aleyhi ve sellem'in. Kimse onu hakkıyla tanıyamaz. Ama mümkün mertebe tanımanız buradaki hadis ve rivayetleri okumanıza bağlıdır. Bu Mevlid-i Şerif ayında sizin Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yapacağınız en büyük ikram salavat-ı şerife okumak.
Ve bir de onu tanımaya çalışmak. Onun makamını anlamaya çalışmak. E şimdi elli bin sene tıkandılar, Adem Aleyhisselam'a gittiler. Adem Aleyhisselam dedi, ben o işin ehli değilim. Şefaat edemiyorlar, hesap başlamıyor. Hesap başlamıyor, yani muhasebe başlamıyor. elli bin sene tıkandın kaldın. Bak, kitli şeyleri açan. Mevzu buradan geliyor. Tıkanmış. Şimdi insanlara günahlarından kurtulsun, cennete girsin diye şefaat değil bu. Hesap başlaması için şefaat. Hesap başlamadan cennetlikte cennete gidemiyor. E peygamberler de kaldı, tıkandı mahşerde. Dediler insanlar, işte kimler toplandıysa bir heyet seçtiler. Kendi aralarından. Bizim İsmail Ağa'nın heyeti değil herhalde tabii ki. Bir heyet seçtiler yani. E şimdi o heyet dediler ki şimdi efendim kime gidelim? E dediler baba, baş babamız Adem Aleyhisselam. Gittiler Adem Aleyhisselam'a. Dedi ben orada, benim kendime göre Allah'a karşı hesabım kitabım var, ben o işe giremem. Kime gidin? Nuh Nebi'ye gidin. O çok çekti falan, onun hatırı geçebilir dokuz yüz elli sene. Nuh Aleyhisselam'a gittiler. Dedi ben zaten bir duam vardı kullandım. Yeri tufan yaptı Mevla. Herkes helak oldu gitti. Ben şimdi o işe giremem. Dediler kime gidelim? Dedi İbrahim'e gidin. İbrahim Aleyhisselam dedi ben onun ehli değilim. O da birkaç özür beyan etti. Onları Şifa Şerif dersinde saatlerce anlattık. Geçen derslerde. Sonra o dedi ki Musa Aleyhisselam'a gidin. Musa Aleyhisselam dedi lestü leha. O makamın ehli değilim. Çünkü ilk şefaat niçin yapılacak biliyor musun? Hesabın başlaması için. Yani mahşerde toplanacağız, hesabımız başlamıyor. Başlamayınca ne oluyor? Bunalıma giriyoruz. Dur, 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 bekle. Nereye kadar bekle? Cehennemliksem de diyor adam, cehenneme gideyim de beklemekten bıktım diyor. Allah o kadar bekletecek ki erihnâ ve binnâr. Ateşle de olsa rahatlat diyecek ya o adam. Maazallah. E sonra diyor İsa Aleyhisselam'a gelecekler. Ben o işin ehli değilim. Velâkin itû Muhammed'e. Siz Muhammed'e gidin sallallahu aleyhi ve sellem. Allah onu kırmaz diyor. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki ben de ne yapacağım? Ee, fekûlü bana gelecekler. Ben de diyeceğim ki ne bu kadar gezdiniz, boşuna dolandınız? Ene leha, ene leha. Makamı Mahmud'un anahtarı bende. O makamı Allah bana nasip etti. Gideceğim. Rabbimin huzurunda müsaade isteyeceğim. Mevla mekandan münezzeh. Bana izin verilecek. Makam Mahmud denen makamda duracağım. Öyle bir hamdü senalar yapacağım ki şu anda dünyada ben diyor ne kadar hamdler öğrettim ümmetime ve zikrettim Allah'ımı. Kimsenin bilmediği hamdleri de yaptım. Ama şu anda o hamdleri yapma gücüm yok. Allah o makamda bana ilham edecek. Allah'a öyle hamdler yapacağım. Sonra secdeye kapanacağım.
Şefaat başlasın diye. O zaman bana denilecek, ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, irfa ra'sek, başını kaldır secdeden ve kul yusma'leke, söyle, sözün dinlenilecektir. Ve sel tu'ta, iste, isteğin verilecektir. Ve şefa'tu şeffa'a, şefaat et, şefaatin kabul edilecektir. Ben de diyeceğim, Rabbi ümmeti, ümmeti, ey Rabbim ümmetimi isterim, ümmetimi isterim. Bir şefaat, bütün peygamberlerle beraber hesap başlasın diye. İkinci defa makam Mahmud'a yükseltilecek. O ikincisi de ümmetin hesabı başladı, cehennemlikler kurtarsın diye, onların sevap tarafı ağır gelsin diye. En sonunda Mevla buyuracak, intalik, yürü git, femen kâne fî kalbi miskâlu habbetin min burratin ev şa'iratin min iman fe ahricu minhâ. İşte hadis-i şerif sahihlerde geçiyor, kaynaklarını söyleyelim. Müslim'de geçiyor, Buhari'de geçiyor. Zaten Müslim, Buhari olduktan sonra diğer kaynaklar saymaya gerek kalmıyor. Buğday kadar, arpa tanesi kadar kalbinde iman nuru olanı git cehennemden çıkart. Fe'entaliku fe'efalü. Ben de cehenneme gideceğim, tek tek çıkaracağım diyor. Kilitli şeyleri açan. Yine bak ne yaptı? İki yerde şefaat kapısını açtı. Sallallahu aleyhi ve sellem. Peki hesap kitap bitti. Herkes cennetin kapısına geldi. iki yüz yirmi dört bin peygamber, üç yüz on üç Resul, sahabeler, veliler, herkes geldi. E cennetin kapısı kilitli. Kilitli şeyleri açan lazım. Kimdir o? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ene evvelü men yekra'u babel cennet. Cennetin kapısını ilk çalacak benim. Festeftihu. Kap çalacağım, açıl, açın diyeceğim. Fekul hazinu men ente. Bekçi diyecek ki sen kimsin? Rıdvan. Fekulu Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Ben Muhammed'im. Feyekulu bike umirtu ellâ aftiha li ahadin kablek. Zaten bana emir geldi. Senden önce kimseye açamazdım. Hepsi bekleyecek. Cennetin kapısı kilitli. Kim el Fatihi lima uğlika? Kilidi açan yine Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. El cennetu hurrimet alel enbiya hatta edhula. Ben girmeden cennet bütün peygamberlere yasak edildi ve cennet hurrimet alel ümem hatta tedhula ümmeti. Benim ümmetim girmeden öbür ümmetlere de haram edildi. Onun bereketiyle bizim ümmet girmeden Adem Aleyhisselam'ın ümmeti giremiyor ya. Musa Aleyhisselam ümmeti giremiyor. İlk önce ümmeti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Burada da ne hadisler yazdı? yüz doksan altı. Bu kilitli şeyleri açanı anlarsanız sizin kilitli işleriniz açılacak. Sizin kilitli işleriniz var mı? Maddi, manevi, sıkıldığınız şeyleriniz var mı?
Her işlerimiz müşkilat. İşlerimiz kilitlendi. Kilitleri açan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme Allah tasarruf vermiş. Onun için bu salavat ile kilitlerimiz açılacak inşallah Rahman.
Ya Kahhar ya Allah ya Cebbar ya Allah ya Kahhar ya Allah ya Cebbar ya Allah ya Kahhar ya Kahhar ya Allah ya Cebbar ya Allah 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 ya Kahhar ya Allah ya Ya Kahhar ya Allah ya Cebbar ya Allah ya Kahhar ya Allah ya Cebbar ya Allah ya Kahhar ya Allah ya Kahhar ya Allah ya Cebbar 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 ya Allah ya Kahhar ya Allah ya Ya Kahhar ya Allah ya Cebbar ya Allah ya Kahhar ya Allah ya Cebbar ya Allah ya Kahhar ya Kahhar ya Allah ya Cebbar ya Allah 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 ya Kahhar ya Allah ya.